Benim işte matbaada, şurada burada biraz tecrübem vardı, deneyimim vardı. O yüzden e, sen dediler bu derginin yönetimine geç. Bazen e, matbaada sabahlardık. O yazıları çıkarabilelim vesaire diye. Yani o üçüncü hamur kağıdı bile elde edebilmek için e, ne kadar uğraşıyorduk. Tabii o parayı bulabilmek de başlı başına bir problemdi. Neyse, Allah yardım etti. İşte rahmetli Adnan Bey'in e, teşebbüsüyle, gayretiyle ilk sayılar, işte ilk iki, üç sayı e, ikinci hamur kağıda basılmış olarak Türk Tarih Kurumu basım evinde basılmış olarak yayınlandı. Ondan sonra üçüncü hamura düştük. İşte öyle devam etti gitti. İnsan e, bu işe ilgi duymadıkça, sevmedikçe şey yapamaz. Başkan olduğum sırada başkanlıktan hademeliğe kadar her şeyi yaptım. Türk Kütüphaneciliği Dergisi'nin altmışıncı yılını yürekten kutlar, nice altmışıncı yıllara erişmesini dilerim.
T K D'nin Türk Kütüphaneciliği ile ilgili bağlantımız derginin dizini ile başladı. Dizin bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir grup, grup çalışması olarak belirlendi. Buna göre e, grubumuzda Serap Narinç Kazak, Oya Gürdal Tamdoğan, Bülent Yılmaz ve ben beraberce çok mutlu bir şekilde çalışarak üç cilt halinde dizini çıkarttık.
Dizini çıkartmaktaki en önemli amacımız o zamanlar internet ve bilgisayar ortamında olmayan Türk Kütüphaneciliği dergisinin kolay ve çok kısa bir sürede makalelerine erişimini sağlamaktı. Çok başarılı bir şekilde bunu bitirdik ve bitirdikten sonra da e, Türk Kütüphaneciler Derneği tekrar e, bilgisayar ortamında bu kullandığımız dizini e, örnek alarak çalışmalarına devam etti. Ben bu çalışmalarından dolayı T K D'yi en içten duygularımla kutluyorum. Ve e, bizlere de e, böyle bir olanak verdiği için çok teşekkür ediyorum. Ve başarılarının her zaman böyle devam etmesini diliyorum.
Derginin e, içeriğiyle ilgili ilk aşamada yeni olarak ne yapabiliriz sorusunu kendimize sorduk. E, ve uluslararası e, dergilerde olan, bizim e, dergilerimizde olmayan özelliklere baktık. Ben derginin dizinleme çalışmasında da bulunduğum için çok önemli bir sorun derginin içerik analizi ve içeriğine erişimini sağlayacak anahtar kelimelerin tespitiydi. O yüzden e, Türkçe ve İngilizce anahtar kelimeleri ekledik. Biz bu serbest yazılar ve okuyucu mektuplarını ayırmaya uygun gördük ve serbest yazıları önce e, görüşler olarak, daha sonra da hakemsiz yazılar bölümü olarak belirlemeyi uygun gördük. Ne yapabiliriz ellinci yıla altın yıla yakışır dediğimizde dedik ki biz elli iki yılından bu yana bütün sayıları dijital ortama, sayısal ortama aktaralım. iki bin iki yılının Kütüphane Haftası'na hem de ellinci yılı Eylül ayında kutlayacağımız derginin ellinci yılına armağan olarak veri tabanını yetiştirdik. Elektronik ortamda e, abone olan meslektaşlarımıza da veri tabanını açık tutmayı planladık. Fakat e, ben ayrıldıktan sonra iki bin dört yılı e, ortalarıydı sanıyorum. Veri tabanının yer aldığı e, server e, hırsızlık olayı nedeniyle çalındığı için ve maalesef e, yedekleme de yapılmadığı için e, o bütün emek e, şu anda yok. Ben de en çok iz bırakan şey, fakülteden çıkardık ki fakülteye çok yakın derneğimizin genel merkezi.
E, ve e, yorgunluk ve tabii e, açlığın e, verdiği belki e, biraz yılgınlıkla derneğe varırdık. Bizim akşam yemeğimiz simit ve çaydı. Eğer yanında kaşar peynir bulursak o bir lükstü. Onu sırasıyla herkes e, alırdı. Bir gün ben alırdım, bir gün bir başka arkadaşım alırdı. Ama o bizim için büyük bir şölendi. Derginin nice yıllara taşınmasını umut ediyorum ve dilerim ki yüzüncü yılını da yaşamak e, nasip olur bana.
Dergimizin yine uluslararası alanda tanıtılması için e, I S S N dediğimiz I S S N numarasının, uluslararası bir dergi numarasının verilmesi gerekiyordu. Bu derginin numara verilme işlemi bin dokuz yüz doksan dört yılında derginin e, uluslararası bir bibliografik kaynakta e, yer alması ise bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekleşti. Dergimizin çıkmaya başlamasının altmışıncı yılını kutlarken kütüphaneci meslektaşlarıma uzun e, yıllarda başarılar diliyor, hepsine saygılar sunuyorum.
Yayınlardan sorumlu başkan yardımcısı olarak görev aldım ve bu çerçevede Türk Kütüphaneciliği'nin de editörlüğü sorumluluğunu yüklendim. Bu dergi biz devraldığımızda çok uzun yıllardır zaten yayındaydı ve bizim mesleki camiamızın ana iletişim kanalını ve bilgi paylaşım kanalını oluşturuyordu. Uluslararası platformda Türk Kütüphaneciliği'nin de bir sesinin var olması, uluslararası platforma çıkabilmek. Bunun yolu da derginin uluslararası bilimsel dergi standartlarına ulaşmasıydı. Ve bin dokuz yüz doksan ikide görevi alır almaz da zaten Lisa ile yazışmalarımız başlamıştı. Ve de doksan üç yılının ilk sayısından itibaren Lisa Türk Kütüphaneciliği Dergisi'ni indekslemeye başladı. Yeni bir dinamizm getirmek istiyorduk ve belli bir ölçüde de bunu yarattığımızı sanıyorum. Yapamadığımız, yapmayı arzu ettiğimiz, yapamadığımız da çok şey oldu tabii. Heyecan vardı, mesleğe bir katkı yapabilmenin kıvancı vardı. Bu göreve büyük bir heyecanla sarıldım. Çok güzel bir duygu bu. <laughs> Türk Kütüphaneciliği Dergisi'nin altmışıncı yıla ulaşması meslek camiamız için bir kıvanç kaynağı. Bunda sadece altı aylık bir dönemde olmuş olsa bile benim de tuzumun olması bana onur veriyor.
Tüm camiamızın der-, dergimize sahip çıkmasını ve nice nice altmışıncı yıllara ulaşmamızı diliyorum.
bin dokuz yüz doksanların ortasında Türk Kütüphaneciler Derneği Genel Merkezi'nde çalıştım. Daha önce de şubede çalışmışlığım vardı ama ilk defa genel merkezde görev aldım. O dönemde ki örgütlenmede genel başkan yardımcıları vardı. Yayından sorumlu genel başkan yardımcısı da bendim. Yayından sorumlu genel başkan yardımcısının otomatik görevlerinden bir tanesi de e, Türk Kütüphaneciliği Dergisi'nin editörlüğünü yürütmek oluyordu. Hemen e, yaptığımız şeylerden bir tanesi Türk Kütüphaneciliği Dergisi'ni hakemli hale e, getirmek oldu. O zamanlar henüz daha bu yükselme kriterleri nedeniyle hakemli dergilerde yayın yapmak çok e, bilinen bir şey değildi. Dolayısıyla biz hızlıca bir değerlendirme kurulu oluşturarak bin dokuz yüz doksan beşin ikinci sayısından itibaren hakemli makaleler yayımlamaya başladık. Ben iki yıl editörlük görevi yaptım. Toplam yedi sayı çıkardık. Ve o dönemde tabii ki genel başkan yardımcısı olarak sadece derginin çıkarılmasından değil, aynı zamanda yayınla ilgili diğer işler de yapıldı. Kabaca aklıma gelenler, örneğin iki bine beş kala diye bir rapor hazırlanmıştı. Aynı şekilde kütüphane haftaları tematik olarak düzenlenmeye başlandı. Gene bin dokuz yüz doksanların ortası için yeni olan bir internet el kitabını çevirip kazandırmıştık.
Bizim dönemimizde derginin açık erişime açılması sağlandı. Derginin açık erişime alınması son derece önemli. Yani bu bizim mesleki felsefemize de uygun bir davranıştı. Halen açık erişimde devam ediyor. Bu mesleğin bir yayın organı olması gerekiyor. Aynı zamanda bu derginin altmış yıldır kesintisiz devamını sağlamak da son derece önemli. Bu dergi bu zamana kadar hep gönüllü olarak çalışan arkadaşlarımızın emeğiyle ortaya çıkmış ve bu gönüllülük altmış yıldır devam ediyor. Bu altmış yıllık süreçte derginin kesintisiz olarak devam etmesini sağlayan herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
altmışıncı yılı la erişen yayın kurulu olarak Ee, yaklaşık dört yıldır çalışıyoruz. Bu dönemde ilk aklımıza gelen derginin mümkün olduğu kadar meslektaşlarla olan ve altmış yıldır aslında sürdürdüğü mesleki ve bilimsel iletişimi olabildiğince daha da canlandırmak ve bunu e, uluslararası platforma taşımak. E, bu durumda ne yaptık? Öncelikli olarak hakemlerimize, yani Yayın Değerlendirme Kurulu üyelerine birer yazı yazdık. E, bir şeyler yapmak istediğimizi ama bunları hep birlikte başarabileceğimizi, değişik fikirlere, önerilere açık olduğumuzu yazdık. Ee, güzel öneriler aldık. Bu bağlamda öncelikle dergiyi baştan sona bir elden geçirdik. Bu noktada adımızın, hem derneğimizin hem dergimizin adını duyurabilecek kişilere ulaşmak için ne yapabiliriz diye düşündük ve bir konuk yazar bölümü açtık. Uluslararasılaşma kapsamında derginin e, her bölüme, sadece bilimsel bölüm değil de diğer bölümlere görüşler, okuyucu mektupları, konuk yazar, e, tanıtımlar, haberler, her bölüme mutlaka e, İngilizce e, birer küçük arayüz diyebileceğimiz bölümler ekledik. Ne yaptık? E, Doğrudan abstract dediğimiz İngilizce özleri, görüşler, okuyucu mektupları bölümüne de zorunlu olarak koyduk. Bu meslektaşlarımızdan önce biraz tepki aldı ama daha sonra herkes çalışmalarının İngilizce bölümünü de görünce açıkçası bundan çok hoşnut oldular. Onun dışında Yayın Değerlendirme Kurulu üyeleri, yani hakemlerin sayısını hemen hemen ikiye çıktığını düşünüyorum. Sanıyorum şu anda bir altmış beş altmış sekiz civarında hakemimiz var. Yine açık erişim önemli bir nokta. Dergimizin uzun yıllardır devam eden içeriğinin bir veri tabanına dönüştürülerek ardından açık erişime sunulması çalışmaları özellikle bizim dönemimizde çok ivme kazandı. İçeriğimiz açık erişime geçince dünyadaki bütün açık erişim, açık erişimle hizmet sunan dergilerin bir web sitesi var. Directory of Open Journal System diye. Bu web sitesine dergimiz dahil oldu. D O A J web sitesinden baktığınızda dergimizin ismini orada indekslenen dergiler içinde görebilirsiniz. Öncelikle gelmiş geçmiş bütün dernek yöneticileri ve dergi editörlerine, yayın kurulunda görev alan herkesin çok büyük emeği olduğunu düşünüyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Bu noktada bu kesintisiz yayıncılık, altmış yılda kesintisiz yayıncılığın açıkçası bizleri gelecek, yakın gelecek ve uzak gelecek açısından derneğimiz ve dergimiz adına daha kararlı ve sağlam bir duruşum beklediğini Söyleyebilirim. Yani bu kadar sıkıntılı bir süreçte altmış yıl kesintisiz olarak devam ediyorsa bu yine meslektaşlarımızın mesleklerine olan ilgisi ve geleceğe olan e, yıkılmayan bakış açılarından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Biz yine gelecekte e, bu işi çok daha iyi yapabilecek, çok daha öteye götürecek meslektaşlarımızla e, devam edeceğiz diye düşünüyorum.